Sayın Başkanım, İl Genel Meclisimizin pek muhterem üyeleri, hepinizi sözlerime başlamadan sevgi ve saygıyla selamlıyorum. İl Genel Meclisi'nin Eylül ayı oturumunda alınan kararlardan 5 adedi birimimizi de ilgilendiren konuları içermekte olup, bunlar meclis komisyonlarına havale edilmiş ve komisyonlar kanaatince çalışmalarını sürdürmektedir. Bu karar numaraları 394, 397, 403, 404 ve 410 sayılı kararlar. 387 nolu karar ise komisyona havale edilmemiş, karara bağlanan ilimiz Merkez Ada Mahallesi Ada mevkiinde yapımı devam eden hayvan barınağı inşaatı ile ilgili olup tel örgü içinde kalan ara yolların asfaltlanması için protokol yetkisi verilmesini içermektedir. İl Özel İdaresi Genel Sekreterine. Alanlar, bunlar bugünkü fotoğraflar, bugün aldık şeyden. Şimdi söz konusu kararla ilgili olarak teknik elemanlarımızca henüz orada inşaat kazı çalışmaları devam ederken bir keşif hazırlandı. Yaklaşık yapılacak işin boyutu 4500 metrekarelik alanın 10 santim kalınlığında temel malzemesiyle, yani elek altı ve üzerinde de 8 santimetre kalınlığında bitümlü sıcak karışım dediğimiz sıcak asfaltla kaplanması olayı. Bu işlerin yaklaşık maliyeti 170 bin lira civarında. Verilen protokol yetkisi için biz bir taslak protokol hazırladık. Taslağa ilave edilecek ya da taslaktan çıkarılacak hususlar halen değerlendirme aşamasında. Bu ayrıca keşifler için yerinde ölçümler yapılırken saha içi yapılan yapılar nedeniyle kazı çalışmaları devam etmekte olduğundan o dönemde, yani protokol hazır da olsa burada yapılabilecek bir işlem yoktu bizim adımıza. Ancak şu anda bitme aşamasına gelmiş, inşaat artıkları falan var. Onlar da kaldırıldıktan sonra ve protokol üzerinde uzlaşıp da karara bağlandıktan sonra biz bu işe başlayabiliriz. Bu konuda verebileceğim bilgi bu. Bir diğer konu, daha önceki meclis kararları ile ilgili kararlarından biri şu Boyabat Salar Köyü'ndeki kaya mezarları ile ilgili. Bunu açabilir miyiz? Evet. Şimdi Çevre ve Sağlık Komisyonu Ocak ayında bir karar almış. Meclis Çevre ve Sağlık Komisyonu. Buraya turizmi destekleme amaçlı bir yol yapılmasını iyi olacağını değerlendirmiş ve bu meclis kararına bağlanmış. Bunun da çevrenin mezar çevresinde başka mezarlar ve tarihi bulgular da olabileceği göz önüne alınarak bu yol çalışması esnasında işte Kültür ve Turizm Müdürlüğü, Müze Müdürlüğü yetkililerinden oluşan bir komisyonun da burada şeye dahil olmasının uygun olacağı düşünülmüş. Şimdi ve biz o dönemde Mayıs ayı içerisinde Müze Müdürlüğü'ne ve Kültür Turizm Müdürlüğü'ne buraya görevlendirecekleri personelleri bize bildirmelerini ve onlarla birlikte orayı incelemeye eleman göndereceğimizi bildirmişiz ve onlar da kişileri bildirmişler. Burada Haziran ayı içerisinde bir şey yapıldı, bir inceleme yapıldı. Yapılan inceleme ile ilgili arkadaşımız bir rapor hazırlamış. Bu raporda şu şekilde: İl Genel Meclisi 2012 yılı Şubat ayı 56 nolu kararla ilimiz Boyabat ilçesi Salarköyü sınırlarında bulunan tarihi ve sanatsal değeri olan kaya mezarlarına ulaşım olmadığından, vatandaşların tarla içerisinden sıkıntılı bir şekilde ulaşım yaptıklarından dolayı ilgili mezarların bulunduğu alana kadar yol açılmasının, çevre düzenlemesinin ve ışıklandırmasının yapılmasının vatandaşlar açısından iyi olacağı konusunda Çevre ve Sağlık Komisyonu tarafından hazırlanan rapor doğrultusunda uygulanması kararı alınmıştır. Mevcut raporda tarihi mezarlar çevresinde yapılacak yol çalışmaları esnasında başka mezarların da bulunması ihtimaline karşı müze ve il kültür müdürlükleri ile idaremizin eşgüdüm içerisinde çalışmalarının işin hassasiyeti açısından önem taşıyacağı belirtilmektedir. İlgili raporda belirtilen hususlara istinaden idaremiz 3.5.2012 tarih ve 4707 sayılı yazısında İl Kültür ve Müze Müdürlüklerine konuyla alakalı açıklamada bulunarak teknik eleman talebinde bulunmuş ve Müze Müdürlüğü tarafından yazımıza cevaben personel görevlendirilmesi yapılmış. Görevli teknik eleman Müze Müdürü Vekili Fuat Dereli ile 2012 Mayıs ayı içinde Kaya Mezarlığı'nın bulunduğu alanda köy muhtarının da eşliğinde incelemelerde bulunmuştur. Yapılan incelemelerde kaya mezarlarının yakınına kadar araç ile ulaşım Sağlanabilecek iki alternatif güzergahın olduğu görülmüştür. İki güzergah olan ve ilk güzergah olan ve kaya mezarlarının yan tarafından dolanarak gelinebilecek kısımdaki ulaşım hattında mülkiyeti tapulu, zilliyetli arsa ve tarlaların bulunduğu, arsa ve tarla sahiplerinin çok hisseli ve il dışında olması ile köy muhtarının ilgili şahıslardan yol izni için muvafakatname alamayacağı görüşünü bildirmesi nedeniyle ve ayrıca yolun bir kısmının kayalık olması, patlatma veya kırıcı ile çalışılma gerekebileceği sebeplerinden dolayı fizibilite açısından çok da uygun olmayacağı kanaatine varılmıştır. İkinci güzergah olan ve kaya mezarlarını ön cepheden gören kısımda ise kepçe tipi, yani bekoloder tipi iş makinesi marifetiyle köy yolundan giriş yapılarak 200-250 metre mesafenin rahatlıkla makineyle açılabileceği tespit edilmiştir. Ancak yolun geçeceği bu kısımda da tapulu arsa bulunduğundan muhtar tarafından muvafakatname alınması gerekmektedir. Yapılan makineli çalışma sonrasında el ile serbest kazı yapılarak kaya mezarlarına yaya yolu olarak ulaşım sağlanabilecektir. Müze Müdür Vekili Fuat Dereli, ilgili izinlerin ve izinin alınmasından ve idaremizin yapacağı makineli çalışmalardan sonraki el ile yapılabilecek çalışmaların müdürlüğündeki toplum yararına çalışan işçiler tarafından yapılabileceği beyanında bulunmuştur. Muhtar ve arsa sahibiyle yapılan şifahi görüşme sonrasında tarla sahibi ancak 1,5-2 metre genişliğinde yer verebileceğini ve buranın yaya yolu olarak kullanılması için izninin olduğunu ve yola ayrılan kısım ile tarlaları arasındaki yaklaşık bir cephesi 100 metre uzunluğundaki sağ ve solda kalan hattına tel örgü çekilmesini talep ettiğini belirtmiştir. Böyle bir uygulamanın yol müdürlüğümüz tarafından yapılamayacağı şahsa ve muhtara anlatılmış, kaya mezarları için yapılabilecek çevre düzenlemesi işleri içerisinde ihtimal dahilinde yapılabileceği telkininde bulunulmuştur. Sonuç olarak İdaremiz Yol ve Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü tarafından kaya mezarlarına ulaşım sağlanabilecek iki güzergah tespit edilmiştir. Bunların ilkinin fizibilite ve hukuki açıdan elverişli olmadığı, ikinci ve uygun olan güzergahta ise yolun geçeceği hat üzerindeki tarla sahibinin isteklerinin olduğu, ancak müdürlüğümüz tarafından bu isteklerin iş makinesi marifetiyle yol açılması dışında karşılanamayacağı düşünülmektedir. Ancak yolun bu şartlar çerçevesinde de açılması ihtimaline karşın ilgili tarla sahibinden ve muhtardan yazılı taahhütname alınmıştır. Biz aldık taahhütnameyi, dün aldık.
Evet, müdürlüğümüz açısından yolun iş makinesiyle 250-200 metrelik 200-250 metrelik kısmının açılmasında herhangi bir sıkıntı bulunmamakla birlikte kaya mezarlarına kadar ulaşacak kısımdaki el ile kazı yapılması işi, çevre düzenlemesi ve ışıklandırma işi ile ayrıca yolun geçeceği güzergahtaki tarla sahibinin tel örgü talebinin karşılanması işinin hangi kurum tarafından yapılacağı konuları netleştikten sonra yolun açılması işine başlanılması daha uygun olacağı kanaatine varılmıştır. Yani zaten kaya mezarlarının hemen kuş uçuşlu 250 metre altına kadar yol var, köy yolu var. Bu yolun da belki çok kapsamlı düşünülürse karayoluyla, Boyabat Kastamonu karayoluyla şeye en güzel yakın, kaya mezarlarına en yakın güzergahtaki yolun uzunluğu 800 metre ki bir kısmı eski asfalt. Burada da bir parça genişletme, tabii yol boyundaki arazi sahiplerinin tamamının muvafakati alınarak yapılması gerekebilir diye düşünüyorum eğer geniş düşünülürse. Mevcut yolda şu anda hizmet veriliyor. Bu kaya mezarlığıyla ilgili de şey böyle. Geçen ayki çalışmalarla ilgili asfalt kaplama çalışmalarında birinci kat asfalt kaplama çalışması 1.9 kilometre. Asfalt bakım onarım çalışmalarında köy yollarımızda 15.2 kilometre yama çalışması gerçekleştirmişiz. Bu sadece İl Özel İdaresi'nin çalışmasıdır. Ayrıca Birlik Merkez Köylere Hizmet Götürme Birliği de ayrı bir çalışma yapmıştır. Onların da buna yakın bir iş gerçekleştirdiklerini biliyorum şey olarak. Ancak onlar hangi köyler tam olarak şu anda hatırlayamıyorum. Köy yollarında tüm ilçelerde 144 kilometre malzemeli bakım, 570 kilometre greyderli bakım, 27.6 kilometre stabilize kaplama çalışması gerçekleştirilmiştir. Efendim, Dikmen ilçesinde faaliyet gösteren seyyar kompresörde 2500 metreküp alt temel balans malzeme üretimi gerçekleştirilmiştir. Boyabat ve Dikmen ilçelerinde 4 adet menfez dolgusu ve Türkeli ilçesinde 6 adet yol dolgu çalışması gerçekleştirilmiştir. Köy yolları onarım çalışmalarında Merkez, Boyabat, Durağan ve Gerze ilçelerinde toplam 3.7 kilometre köy yolu standart gelişme onarım çalışması yapılmıştır. Yeni yol yapımı çalışmalarında da toplam 2.3 kilometre yapım gerçekleşmiştir. Arz ederim.
Teşekkür ediyoruz. Sorusu olan Ahmet Bey, buyurun.
Sayın Başkan, çok değerli arkadaşlar. Sayın Müdürüme sormak istiyorum. Biliyorsunuz bir sel felaketten bizim gitmez bir köprü kalmadı. Bu ihalesi yapılan köprülerin bir de küçük köprülerin ne durumda? Ne zaman bunlar başlanacak? Bunlar ihalesi ne zaman yapılacak? Sokak köprüleri.
Şimdi bu köprülerin arz edeyim. Bu köprülerin 8 adedi önce yani stratejik önemde görülen 8 adedi birlik tarafından proje ihalesi yapıldı. Sonra 2 tanesi daha bunlara ilave edildi. Toplam 10 köprü. Ayrıca 4 adet köprünün de projesi tek açıklıklı köprü olduğundan bizim dairemizde hazırlandı. Projesi ihale edilen işin bitim süresi 10 Kasım 2012. Bu tarihte proje işi gerçekleştikten sonra bunların tabii ki keşifleri çıkacak. Yapım işi ihalesine çıkılacak. Bu tabii öyle tam bir takvim kestirmek şu anda zor.
3 aşağı 5 yukarı bir tahmin var.
Şimdi hava şartları ne fırsat verir? Yani biz ihaleye çıksak da bunu yani yılbaşından önce köprü yapmayı falan ben aklımdan geçiremiyorum şahsen yani.
O zaman yalnızca sel.
Fazla olmaz. Mevcut geçişlerde kullanacağız.
Tamam.
Yıkılırsa yeniden dikeceğiz. Öyle.
Arkadaşlar başka sorusu olan var mı?
Yoksa ben istiyorum.
Abdullah Bey buyurun.
Şimdi Sayın Başkan, önce sorum size. Bu uygulamayı kim başlattı?
Hangi uygulama?
Sayın Şube Müdürlerinin gelip böyle canı gönülden açıklama yapmaları, rapor sunmaları meclise bu uygulamadan bahsediyorum.
Ya geçen mecliste genel sekreter anlatıyor. Genel sekretere arkadaşlar soru soruyor ama muhatap olarak cevap verilemiyor. Onun için biz de yani ilgili birim müdürleri kendi birimiyle ilgili sunumu kendisi yapsın. Arkadaşlar sorması gereken soruları sorsun, cevaplarını alsın diye böyle bir uygulama başlattık.
Yani ben sadece bu uygulamayı kim başlattıysa ona teşekkür etmek için bu soruyu sormuştum. Gayet güzel, nezih bir ortam var. Her zamanki saygınlıklarıyla şube müdürlerimiz çıkıyorlar. Yaptıkları işleri, icraatları takır takır sıralıyorlar. Ben gerçekten her üç şube müdürümden de heyecanlarından ve işlerine olan bize vermiş oldukları güvenden çok mutlu olarak izliyorum. Yol şubede çok net bir şekilde gerekli açıklamalarını gerek hayvan barınağında gerek efendim kaya mezarlıkları sizin önergenizde Sayın Katip Üye. Biz de sizi o zaman desteklemiştik. Çok net, metre metre. Yani mükemmel, keyif verici bir çalışma oldu. Tekrardan kim düzenlediyse bu ortamı çok teşekkür ediyoruz. Başka bir sorum yok. Gayet güzel.
Kaya mezarları ile ilgili bir kısa açıklama. Kaya mezarlarının yanına kadar araç yolu yapılması böyle bir şey yok. Yani o kimse müsaade de etmiyor zaten yer sahipleri.
Hani aynı in altında olduğu gibi araçlarını millet yol kenarına bırakıp oradan bir yaya yolu düzenlemesi olabilecektir. Yani başka bir şey yapılması mümkün değil. Ama yapılacak iş de yani bir bekoloderle 2 günde, makinalı kısmı 2 günde yapılabilir.
Teşekkür ediyorum. Tamam. Başka sorusu olan olmadığına göre Hüseyin Bey'e teşekkür ediyoruz.